Ben dünyaya kaybederek gelmişim. Ruhsuz bir bedende canda kaybettim. Ne fark eder bilmemişim, bilmişim. Yarınım olanı dünde kaybettim. Yazım hiç olmadı. Baharım kıştı. Dert yüklendim heybem doldu da taştı. Zamansız mekanda pusulam şaştı. Safım hiç olmadı. Yönde kaybettim. Ahdinde olanlar sözden caydılar. Kıyamadıklarım bana kıydılar. Kiminin üçünü beşe saydılar. Sıra bana geldi. Binde kaybettim. Vaktiyle eller bana yar iken, sırt döndü dostlarım halim zor iken. Ruhum pek yorgundu, gücüm var iken, çok sabrettim, lakin sonda kaybettim. İncindim, kırıldım, küsen olmadım. Ya deli bağrıma basan olmadım. Mazluma ses oldum, susan olmadım. Herkesten bir adım önde kaybettim. Soykaniyim, irfaniyim alemde. Kalbimde ne varsa odur dilimde. Şimdi dedim bütün ipler elimde. Kaybetmem dediğim anda kaybettim. Ne diyelim? Bu başıma bir iş gelse aniden, bir ananın gözlerine yaş gelir. Kurşun yesem bu sırtımdan kalleşçe, bir babanın ciğerine taş gelir.